Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı.
Eskişehir Hamam yolundayız. Hepinizin bildiği üzere yıllarca çevre illerin vatandaşları da dahil olmak üzere herkesin hamamlarımıza gelip şifa aradığı bölgemiz burası. Mevcut iktidarın 21 yıllık sürecinde biri Turizm Bakanı olmak üzere 3 ayrı bakanı Eskişehirliler milletvekili olarak seçti ve Ankara'ya gönderdi.
Hayallere hep beraber kol kola, gülümseyen sofralara.
İktidarın diğer temsilcileriyle birlikte termal turizm konusunda Eskişehir'e yaptıkları tek şey Eskişehirlileri turist olarak diğer şehirlere göndermek oldu. Artık Eskişehir dışarıdan hamamlar konusunda turist ağırlamıyor, kendisi termal turizm tesislerine gidiyor. Eskişehir'de ise her şey aynı tas, aynı hamam.
Az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı.